Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç renkle tığ işinden güzel bir örgünün anlatımını yapacağım. E, motif yapacağız arkadaşlar. Battaniyelerde, yatak örtülerinde kullanabileceğiniz güzel bir motif örneği paylaşacağım sizlerle. Yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videoma da beğen tuşundan beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum her birinize. Şöyle üç renk kullanacağım arkadaşlar. Orta kısmında sarıyı, daha sonra kremle devam edeceğiz. Son olarak zemin kısmına da yeşili kullanacağım arkadaşlar. Zümrüt yeşili. Renklerim bu şekilde. Tığ numaramsa altı numara. Biraz silinmiş bir kırk milimlik bir tığ. E, iplerim yazlık örgülerde kullanılan ince bir ip. Hemen başlayalım. Şöyle iplerimi kenara alıyorum. Öncelikle orta kısmı için sihirli halka oluşturuyorum. Şöyle parmağımın üzerinde bir defa çevirdim. Buradan bir ilmek aldım. Şöyle kilitledim. Evet, üzerine bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Bu iki kat ipin altından geçiyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şöyle parmağımdan çıkardım. Bu şekilde devam edeceğim. Tekrar tığıma doladım. Halkanın içerisine battım. İkili trabzan. Tekrar doladım. İkili trabzan. Baştaki zincirle birlikte buraya on altı tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, dört, beş oldu. Devam ediyorum. Evet, on altı tane trabzanı tamamladım. Şimdi arkadaki ipi çekip topluyorum, sıkıştırıyorum orta kısmı. Evet, şimdi buradaki üç tane zincir çekerek başlamıştık. Baştaki zincirin içerisine batıyorum. Bir ilmek çıkardım. Diğer ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Buraya bir tane zincir çekip ipimi sıkıştırdıktan sonra kesiyorum.
Şöyle orta kısmımız hazır oldu. Şimdi buradaki ipi şöyle arka tarafta yürütüp keseceğim. Bu ipimizle de arkadaşlar buradan bir tane düğüm atıp o şekilde keselim ki orta kısmında açılma yapmasın. İplerimi temizleyip krem renkle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, orta kısmımız bu şekilde hazır oldu. Şimdi burada son birleştirdiğimiz bu kısımdan tığımı geçiriyorum. Krem rengi ekleyeceğim. Buradan tığımı geçirdim. Krem renkle bir tane ilmek alıyorum ve buraya kilitliyorum. Buradan birleştirmiş olduk. Şimdi üzerine bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma bir, iki, üç defa doladım. Aynı yerden tekrar geçiyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane ilmek aldım. İlmeklerimi iki, iki, iki kapattım. Son iki ilmeğimi de bu şekilde kapattım. Buraya iki tane e, uzun trabzan yapmış olduk. Şimdi araya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir, iki, üç defa doladım. Alttan bir tane trabzan boşluğu bırakıyorum. İkinci trabzan boşluğuna batıp yine ilmeklerimi iki, iki, iki kapattım. üç seferde kapattım. Son iki ilmeğim tığımın üzerinde bekletiyorum. Tekrar üç defa doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç seferde ikişerli olarak kapattım ve tığımın üzerinde üç tane ilmeğim oldu. Bu üç ilmeğimi de tek seferde kapatmış oldum. Bu şekilde e, ikişerli trabzanlar yapacağız. Tekrar sekiz tane zincir çekiyorum. üç defa tığımın üzerine doladım. Bir tane alttan boşluk bırakıyorum. Bir sonraki boşluğa batıp bir, iki, üç seferde kapattım. Son iki ilmeğim tığımın üzerinde. Tekrar üç defa doladım. Aynı yere battım. iki, iki, iki kapattım. üç seferde kapattım. Son üç ilmeğim tığımın üzerinde. Burayı da tek seferde kapatmış olduk. Tekrar sekiz tane zincir çekiyorum.
sekiz. üç defa dolayarak aynı şekilde devam edeceğim. Buraya ikişerli olarak sekiz tane e, yaprak hazırlayacağız arkadaşlar. sekiz tane trabzan yapacağız. Daha sonra yine krem renkle devam edeceğiz. Şimdi ben burayı sekize tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, sekize tamamladım. Şimdi burada yine sekiz tane zincir çektim. Burada dört, dört tane zincir çekmiştik. Buradaki tepe noktasına batıyorum. Şöyle alttan tekrar geçelim. Buraya birleştiriyorum. Kaydırma tekniği yaptım. Bir tane zincir çektim. Şimdi burada yarım trabzanlar yapacağız arkadaşlar. Tığımın üzerine bir defa doladım. Zincirin yanındaki trabzana batıyorum. Öncelikle bu trabzanı yapacağız. Sonra zinciri. Şöyle katladım. Altından geçtim. üç tane ilmeğim oldu. Üçünü birlikte tek seferde kapatıyorum. Bu şekilde yarım trabzanlar yapacağız. bir oldu. Devam ediyorum. Trabzanın üzerinden iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yarım trabzan yaptım. Şimdi karşıdaki zincirin üzerine geçeceğiz. Şöyle çevirdim. Tığıma bir defa doladım. Zincirin altından geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Karşısına da yine sekiz tane yarım trabzan yapmış olduk. İlk e, trabzanın, buradaki ilk trabzanın arasına bu kısma batıyorum. Bir tane ilmek çıkardım. Diğer ilmeğin içerisinden kaydırdım. Şimdi buradan şu aradaki sekiz zincirin üzerine devam edeceğiz. Tığıma bir defa doladım. Zincirin altından geçtim. Üçünü tek seferde kapatarak yarım trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Ara kısımdaki zincirin üzerine bu şekilde on iki tane yarım trabzan yapacağız. Şimdi tekrar bu işlemi tekrarlayacağız.
Tığıma bir defa doladım. Buradaki ilk trabzan değil, ikinci trabzanın altından geçiyorum. Ve şöyle bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yaptım. Aynı şekilde burayı da sekiz yapacağım arkadaşlar. Evet, burayı da tamamladım. Şimdi buradaki şöyle geçiş yerimiz belli arkadaşlar. Bu geçiş yerinden tığımı geçirdim. Bir ilmek aldım ve kaydırdım. İkinci yaprağımızı da tamamlamış olduk. Şimdi hiç zincir çekmeden tığıma doladım. Araya on iki tane yarım trabzan yapıyorum. Sonrasında yine aynı diğerlerinin üzerinde bu şekilde yapraklarımızı tamamlayacağız. Daha sonra krem rengi keseceğiz. Yeşil rengimize geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi burayı tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin orta kısmını bu şekilde hazırladık motifimizin. Son olarak buraya on iki tane yarım trabzan yaptım. Şimdi burada şöyle arka taraftan ekleyeceğim. Buradaki ara boşluğa battım. İlmeğimi aldım. Diğer ilmeğin içerisinden kaydırdım. Buraya bir tane sıkılama zinciri çekiyorum ve ipimi burada kesip şöyle krem renkle işimiz bitti. Tamamladık orta kısmını. Şimdi tabana yeşil renkle bir taban hazırlayacağız arkadaşlar. Arka tarafından başlayacağız. Böyle kare şeklinde bir taban oluşturacağız. Şöyle hemen buradaki iki tane trabzanımız vardı. Şöyle ikinci trabzanın dip kısmından bu şekilde tığımı geçirdim. Buradan ilmeğimi sabitliyorum. Bir tane ilmek oluşturuyorum. Oluşturduğum ilmeği buradan geçirip buraya sabitledim. Şöyle sabitledim. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle ipimizi arka tarafa alalım. Bir tane e, bu ikili trabzandan yaprak yapmıştık. Bir tane yaprağı atlıyorum. İkinci yaprağın yine ikinci trabzanından batarak buraya sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş.
Yine aynı şekilde ikinci trabzanın altından geçiyorum. Şöyle buradan geçelim. Yine sık iğne ile buraya sabitliyorum. beş zincir çektim. Bir tane atlıyorum. İkinci yaprağın yine ikinci trabzanına batarak son olarak beş zincir çekiyorum. Buradaki ilk başlangıç kısmına batıyorum. Yeşil ilmeğe battım. Buradan bir ilmek alıp diğer ilmeğin içerisinden kaydırdım. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Zincirin altından geçtim. İkili trabzan yaptım. Tekrar tığıma doladım ve ikili trabzan yaptım. Buraya üç tane ikili trabzan yapmış olduk. Şimdi beş tane yarım trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Köşe oluşturmak için buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. İlk zincirin üzerine üç trabzan, beş yarım trabzan ve tekrar üç trabzanla tamamlamış olduk. bir, iki zincir çektim köşe oluşturmak için. Tekrar aynı işlemi yapacağım buradaki zincirin üzerine. Öncelikle üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra beş tane yarım trabzan yapıyoruz. dört ve beş. Son olarak yine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Köşeye geldiğimiz için yine iki zincir çekeceğim. Aynı şekilde buradaki köşeleri, köşe kısmını oluşturmak için burayı ve bu köşeyi tamamlayayım. Buraya kadar geleyim arkadaşlar. Buradan birleştirip devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı tamamladım. üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi köşeye geldik. Köşe için iki tane zincir çekiyorum. Burada ilk başta çektiğimiz zincirin içerisine batıyorum.
Bir ilmek aldım. Diğer ilmeğin içerisinden kaydırma tekniği yapıyorum. Ve bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle çeviriyorum modelimi. Buradan devam edeceğim. Köşe için üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Burada iki tane yapacağım. Başta üç zinciri de bir trabzan saydığım için. Ara kısmı için yine iki tane zincir çektim ve tekrar aynı noktadan üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle üç oldu. Şimdi burada üç tane zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doluyorum. Alttan bir, iki, üç, dördüncü trabzan boşluğuna batarak buraya yine yarım trabzan yapacağım. Sadece köşelerde ikili trabzan, orta kısımlarda yarım trabzanla ilerleyeceğiz. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üç ve dördüncü trabzana batıyorum. Yarım trabzan yaptım. Buraya iki tane kutu yaptık. Tekrar üç zincir, üç tane kutucuk oluşturacağız. Tığıma doladım. Şimdi burada bir, iki, üç boşluk kalıyor. Dördüncü boşluğumuz buradaki köşemiz oluyor arkadaşlar. Köşeye batıyorum ve burada üç tane ikili trabzan yapıyorum köşe yapmak için. üç tane ikili trabzanı yaptım. iki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya batarak üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzan boşluğuna battım ve üçünü birlikte kapatarak yarım trabzan yaptım. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben buranın etrafını buraya kadar geleyim arkadaşlar. Bir sonraki sıradan devam edelim. Evet arkadaşlar, üç tane zincir çektim. Şimdi buradan birleştireceğim. Zincirin içerisine battım. Kaydırma tekniği yapıp burayı birleştirdim. Buraya yine üç tane kutucuk oluşturduk. Şimdi buradaki orta kısma geçireceğim ipimi. Bir sonraki trabzana batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Bir sonraki trabzana batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Orta kısma geçtim. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi köşemizi oluşturacağız. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Baştaki zincirle birlikte üç oluyor arkadaşlar. iki zincir çekiyorum ara kısmına. Tekrar üç tane trabzan yapıyoruz.
bir, iki, üç zincir çektim. Burada tığıma doluyorum. Buradaki zincirin altından geçiyorum. üç zincir çekmiştik. Buraya yine yarım trabzan yapıyoruz. Tekrar üç zincir çektim. Bir sonraki zincire batarak yarım trabzan yapıyorum ve kutucuk oluşturmaya devam ediyorum. üç zincir çektim. Tığıma doladım. Tekrar üç zincir ve köşeye gelmiş olduk. Köşe için ikili trabzan yaptım. Altta bir, iki, üç tane kutucuk vardı. dört tane kutucuk oluşturduk. Köşeyi yaparak devam ediyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Yine ben etrafını tamamlayayım. Buraya geldiğimizde bir üst sıradan devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Şimdi son sıramızı yapacağız. Son sırada ikili trabzan yaparak tamamlayacağız. Burada üç tane zincir çektim ve yine zincirin içerisine batarak birleştiriyorum. Kaydırma tekniği yaptım. Şimdi bu orta kısma ipimi geçireceğim. Bir sonraki trabzana batıyorum ve ilmeği kaydırıyorum. Bir sonrakine battım. Şöyle ortadaki boşluğa gelmiş olduk. üç tane zincir çektim. Ara boşluğa batarak ikili trabzan yaptım. Şimdi burada köşeler için iki tane ikili trabzan yapacağız. iki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya ara boşluğa batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Önümdeki bu üç trabzanın üzerine üç tane trabzan yapıyorum. Bu son sırada e, ikili trabzanla devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bu üç zincirin üzerine de yine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki ve üç. Bu aradaki trabzanı atlıyorum. Bir sonraki üç zincirlik boşluğa geçerek buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa aynı şekilde üç tane yapıyoruz. Bir sonraki boşluğa geçtim. Şimdi buradaki köşedeki üç trabzanın üzerine de üç tane ikili trabzan yapalım.
Ara boşluğa batıyorum. Bir, iki tane yapıyoruz. Köşelerde iki tane yapıyoruz son sırada. iki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya iki tane yapıyorum. Şimdi burada aynı şekilde devam edeceğim. üç trabzan üzerine üç tane trabzan yapacağım. Aradaki boşluklara da yine üçer tane olmak üzere ikili trabzan yaparak e, bu sırayı tamamlayacağım. Bu sıramızı tamamladıktan sonra modelimiz, e, motifimiz tamamlanmış olacak. Şimdi ben etrafını tamamlayayım, tekrar geri döneyim. Evet arkadaşlar, motifimi tamamladım. Son hali, son görünümü bu şekilde oldu. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Üzerinde çiçeğiyle, e, alttaki yeşil görüntüsüyle e, güzel bir motif örneği oldu. İstediğiniz yerde değerlendirebilirsiniz. E, bebek battaniyesine çok güzel olur arkadaşlar. Şal yapabilirsiniz. Daha ince iplerle. E, yatak örtüsü, cüzdan, çanta, bu tarz örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diyorum. Modelimi beğendiyseniz bana destek olmak için beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Tekrar yeni örgü modellerinde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.